Acım aç.
Oha lan, inek de var. E bu, bu hayvanların yüzde on iki olmuş, ne güzel.
Bir artık tokum.
Bizde niye yok?
Besle onları, besle. Besledikçe olacak. Oraya gideceğim, besleyeceksin onları.
Nasıl besleyeceğim?
Eline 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 et alman lazım.
Yemeği eline al, sağ tıkla. Evet, şu fasulye de olur. Hepsini yerler.
Bu kimin hayvanı?
Oğlum alın.
Hepsi bizim. Fark etmiyor.
Hepsi bizim.
Ha, fark etmiyor.
Besleyin, tamam mı? Büyüdüğünde sahipleneceğiz bunları.
Neyle besleyeceğim bunu?
Lan oğlum yiyecek ne lan?
Mısır, et.
Ulan ver, ver bir şeyler. Elinde ne var yiyecek? Yer hepsini.
Şımarık bitki var.
Onu yemez.
Onu yemez.
Onu ye <laughs> yani o kadar bir şey var.
Yapacağın iş.
<laughs> Diye şıma.
Gitti onu buldun. <laughs> Yemeyeceği şeyi buldun. <laughs> Eline sağlık.
Helal olsun.
Ya Allah'ım.
Yavşaklar her şeyi yiyor de, diyen siz değil misiniz?
<laughs> Oğlum şımarık etme. <laughs>
Kanka ya. <laughs> En son aklıma gelecek şey.
O ne biliyor musun? Bozulmuş et kardeşim. Bozulmuş et o.
Şu yedi Days'ler bozulmuş et var ya, aynısı.
Kanka şımarık
Lan kapıyı açık bırakmayın. Lan kapıyı açık bırakmayın. Oğlum nasıl bir şeysiniz ya?
Oğlum.
çubuk yedirem.
Oğlum yiyeceklerimiz bitmiş.
Evet.
Gidin malzeme toplayın. Avla, avlanın yürü. Açlıktan ölecek.
Şuradan çubuk alalım da bir ok yapak lan.
Arkadaşlar ben seviye kasmaya gidiyorum. Siz burada takılın, tamam mı?
Bal kabağı yiyor mu?
Ben koyayım da. Balkabağı da yer. Şu kapıyı da kapat. Lan oğlanın peşinde geziyorum ya.
Ben mi yiyorum, o mu yiyor anlamadım şu an.
Lan oğlanın peşinde geziyorum, kapıyı kapat deyin ya.
Ben yemiyorum herhalde, o yiyor.
Deri.
Lan sağ tıklayarak yediriyorum bak. Besle çıkar. Yasin sinirlenip hayvanları öldürme, tamam mı?
Keşke burada da zombiler olsaymış ya.
Burada da şeyler var.
Var var. Sen biraz seviye atla, ben seni götüreceğim zombilere.
Birazcık gideceğiz. <laughs>
Saldırsalar falan.
Saldıracaklar. Ben sana saldırtıracağım, merak etme. Arkadaşlar seviye atlayın.
Tamam şimdi atlarız ya. Oğlum sen şey eğer yaptın mı?
Lan ne seviye atlamam lazım oğlum. Allah Allah.
Oğlum sen dedin eğer
Kardeşim eğri yapman için ne yaşman lazım? Söyle çabuk.
neyi açmamız lazım?
Ne yaşman lazım?
Üçüncü seviyeyi mi?
Yok. İkinci seviyede ne var? Çiftlik istasyonu var.
Hani nerede?
Kaydır bakalım bir tane.
Temel balıkçılık, çiftlik istasyonu. Tamam, anında üretek.
Hah, malzemelerini git yap. Ondan sonra eğerini yap ya.
Ha, kolay oğlum o. Hemen yapalım. Biraz av yapmam lazım. Bekle. Kürk lazım çünkü. Oğlum sanki vardı lan içeride. Bakamadım. Yasin kürkleri ne yaptın oğlum? Yasin.
Ne?
Kürkleri ne yaptın ha? Buradaymış tamam.
Ne küpü la?
<laughs> Kürk kürk. <laughs>
Ne kürk almaymış hiç anladım ben.
Tamam canım.
Ben kendi takılıyorum valla.
Ahşap, ahşap da burada. Tamam. Bir de ne? Halatla çivi.
Ne yapacağım onları?
Ha?
Ne yapacağım onları?
Şey, e, eğer yapayım ki hayvanlara binebilek.
Çiftlik istasyonu yapacak önce. Ha bak.
Dur bakayım. Şuradan hayvanlarınız bağırıyor kardeşim. Şu hayvanlara da sahip çıkın. Tamam. Başka da bir şey yok. Anda bu ürettim.
Bravo kardeşim.
Yasin maden yaptıkça şey gelişi ya. Seviye.
yedi level bana yeter ya.
Mehmet o zırh. Mehmet o zırh geldi mi lan?
Ne lan?
Sırık hayvan var ya.
Yok kanka ya, hiç denk gelmedi o. Ha, eğer için.
Bilmiyorum. Şu mağarada şey var mı acaba?
Oğlum bu Liyaka'nın tulumu mu? Eğer oluyor.
Lan hayır o değil.
Hani oğlum.
Öbür şeyleri açacaksın. Açma sakın onu. O köpeğin şeyi.
Kedi su kabı.
Yukarıdan köpek getirmem lazım. Bak dur, neyi açacağını söyleyeyim sana. Ya temel biniciliği aç. Temel binicilik eğeri. Ya da Arctic diyor bak. Arctic diyor.
Sen yeteneği mi söylüyorsun?
Aynen. Teknoloji ağacına geç. Kademe iki. Çiftlik istasyonunu açtın ya.
Yemek teknesi, temel binicilik eğeri.
Onun yanında
Ha.
ha, ya da Artri'yi aç.
Adriya ne lan?
Bak Arctic yanında o da. Hemen solunda.
Tamam. Şimdi dur bakalım.
Oğlum evet şey hala gelmemiş lan.
Halat mı lazım?
Yok kardeşim. Oğlum egzotiği kapattın mı? Ne yaptın acaba ya?
Ne? Tamamdır. Şimdi şu hayvanları biraz... Oğlum benim getirdiğim hayvan hiç yükselmiyor bu. Benim getirdiğim hayvana bir sıkıntı var ha.
O,
Belki de son hayvanda değildir.
o hayvanı bulayım ben besleyeceğim. Sen bırak lan o hayvanı.
<laughs> Bıraktım içeride zaten.
Allah'ım ya.
Bu neyden, su mu bu? Ne bu? Değişik bir şey yapmışsınız buraya.
Yağmur suyu. Yağmur yağması lazım ona. Orada su kesenizi doldurabilirsiniz. Ama yağmur yağdığında. Şimdi içi boştur.
Oğlum bir tane şundan yapak lan. El yap yok mu el yap? Aha, aha eve gelin. Şimdi evde kötü şeyler olabilir.
Rüzgar fırtınası. Halledersiniz ya.
Oğlum şey yok lan bende.
Ben madendeyim.
Sen madendesin. O zaman Yasin sen bana yardım et oğlum. Neredesin?
Şunu açam da sizden hayır gelmez. Çu- <laughs> Çubuk alam.
Belki de bu kadar büyük ev yapmaya gerek yoktu.
Kanka malzeme çok diye yaptık la. Daha çok malzeme var. Teknoloji ağacında.
Suyun içine yapsaydın.
Ne?
Suyun içine.
Suyun içine durmuyor ki. Altı temelini nasıl yapacağız?
Temelinde kiriş yapman lazım. Ahşap kiriş.
Tamam ben evdeyim. Siz kalsın. Ben evi koruyacağım. Hmm. Şuradan elyaf lazım ya. Şu elyaf falan gelemiyor. Başlar. Yasin şimdi alev alabilir evimiz. Oğlum kendine bak hele ya. Nasıl zırh yapmış kendine. Mübarek.
Ya ne ağladın ya?
Adam çalıştı da yaptı oğlum. Sen de çalış, senin de olsun değil mi lan?
Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle. Emek emek bunlar. Küpek.
Ya. Neyse bir gün benim de olacak. <laughs> Ben de bineceğim. Ya vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
<laughs> Senin yapacağın işin.
<laughs> Bak hele gel. Hmm.
Adam gene buraya otak yapmış lan.
Kim lan o?
Ne lan?
Mehmet mi? Yapar kardeşim.
Oğlum bunu ya- şey yaptı lan. Ebu yaptı lan. Örsü mörsü söylüyor.
Sen bir şey yapma. Lan oğlum biz yaptık onları. Onun seviye olduk diyor ya.
Dur sana şey olduysa sana bir sürprizim var Yasin. Dur bakalım hele.
Mehmet teknoloji açık mı? Şu şeyi yap da kontak cihazını aç.
Ne lan?
Kontak cihazını aç. Ondan sonra orbitali de aç.
Tamamdır. Dur Yasin'e ben bir şeyler yapamam. Sonra sana yapam Ebu.
Ne yapıyorsun lan?
Lan işte şey falan yapacağım.
Ha, demirden kazma falan yap. Yap aç aç bunları.
Aynen öyle. Dur. Ahşap lazım. Yasin ahşabın var mı? Oğlum.
Bence olay şu an ahşap mı Mehmet?
Tamam oğlum, ev yıkılmıyor da toparlarız ya. Daha hemen yıkılmıyor. Biz daha kötülerini gördük. Oğlum ağaç bitirmişsiniz lan. Şu ağaç kesemedim.
Ağacım bitti.
Benim de bitti.
Odun yığını ne işe yarıyor?
Ne?
Odun yığını.
O ne lan? Odun yığını.
Ha bak bundan.
Dur geleyim. Heh.
Tamam hallettim ben, boşver.
Dur ha. Yasin. Gel buradan demirleri al. Gel gel. Yanıma gel. Ha şu örse gel. Orada demir kazma, demir şey. Bak örste. O ta ta.
Vay demir çivi, demir bıçak,
Aynen öyle. Artık geçiyoruz. Şey de yapacak da.
demir kazma, demir bal taş, o demir balta.
Abi.
Ebu neredesin Ebu?
Madendeyim kardeşim, mahsur kaldım.
Hadi lan şeye gidelim. Bosslara gidelim.
Ayarladın mı?
He.
Cihazı, cihazı yaptın ya, diktin mi dışarı?
Yo o cihazı dur yapam lan. Doğru söylüyorsun. Onu yapmamız lazım. Şu evi biraz toparlayalım. Bir dakika. Yıkılacak.
Oğlum bende ne var ki ya? Hocam o kadar ağır değilim ben ya. yüz yirmi kilo taşıyabiliyormuş. Oğlum. Ya on beş kilo şey varmış. At şunu, ne gerek var?
Dur bakalım hadi.
Biraz daha bakır toplayayım değil mi? Bakıra ihtiyacımız olacak. Oğlum benim şeyim bitmiş.
Neyin lan?
Şu şey var ya, dayanıklılık.
Dur. Şimdilik. Ebu gel de uyuyak acık. Dur sen dediğin şey neydi Ebu? İkinci kademe.
Tamam.
En sonda mıydı? O. Sen dediğin şey nerede? Hangisinde Ebu?
İkinci kademe.
Tamam da hangisi işte ne ismi ne?
Content dört cihazı. Content. Contact.
Ha tamam. Bir, onun bir üstünde onun bir üstündekini de açayım o zaman.
Komutan Nagar. Bir cisim yaklaşıyor.
Aynen.
Evet.
Bir cisim yaklaşıyor. Kimsin lan sen? <laughs> Ya sürekli. Dur. Ah. Yasin şimdi <laughs> hava olmaz.
Ateş, su, toprak, tahta. Tahta diyorum, tahta.
Dur.
Ne tahtası? Oğlum.
Ya Yasin şimdi bize kardeşim şey lazım.
Tahtanı şimdi.
Ne? Halat, demir.
Yarrak.
Demirimiz varmış. Tamam. E, o o her <laughs> terbiyesiz. Yine Recep'e iş çıkarırsın. Her küfür ettiğinde. <laughs> Ay.
Saat kaç oldu lan?
Yavşak Recep.
Hadi uyuyun lan. Arkadaşlar saat bir.
Geliyorum geliyorum.
Hadi lan yatın.
Oğlum bandını söylemedim. Gerçek hayat için demiştim. Hadi uyuyalım mı?
Ha.
Ah.
Ne uyuması oğlum? <laughs> Ne uyuması?
Daha yeni başlıyor oğlum.
Daha yeni başladık.
E bu ben bunu evin içine kurdum.
Yayı kim almıştı?
İkinciyi oraya kurma. İkinciyi dışarı kur. Görev yukarı kursaydım bari.
Ne diyor la bu? İngilizcesi falan var mı?
Görev tamamlandı diyor. Ne görevi bilmiyorum.
Kendi istediğin görev.
Nasıl? Kimin lan?
Seni üstüne atlayacakları şeye götüreceğim.
Hazır ol Yasin. Zırhını mırhını kılıcını şeyini hazırla.
Seni zombilerin yanına götüreceğim.
Zombilerin amına koyayım.
Dikkat et de <laughs> onlar sana... <laughs>
Var olmuşum bir zombi.
Şimdi dur.
Maç bitti mi lan?
Vallahi bilmiyorum.
bir sıfır.
En son berabereydi, bakmadım.
Ha berabereydi. Tamam bu şeyi de dışarı koyuyorum.
Aynen. İkincisi dışarıda olması lazım. İçeride olursa çalışmaz.
Berabere kalmış.
Koydum.
Ne yapacağınız işin ha?
Hayatta kalma, kaynak, Ebu Bekir, avcılık, Yasin, aşçılık, Mehmet, macera, keşif Ebu, hayvancılık Yasin, balıkçılık Mehmet, onarım Ebu, araçlar Yasin, bina Mehmet, yaylar Ebu, mızrak Mehmet, ateş silah Yasin.
Bunlar ne lan?
Oğlum ben daha eve gelemedim mi lan?
Gelsin gel sana bir şey daha öğreteceğim gel. Gel buraya. Yanıma gel.
Şu an benim ihtiyacım olan tek şey ne biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Uyumak.
<laughs> Uykun mu geldi lan? <laughs> Bir de dışarıda balkondan bakıyor. <laughs> Orada ne geziyorsun oğlum? Adamın uykusu gelmiş. E bu gel hele bak adam, adam psikolojisi bozulmuş, buraya bakıyor buradan bakıyor.
Yatın, yatın uyuyun lan.
<laughs> Gelsene oğlum. <laughs>
Uyumak istediğim şey bu değildi ama.
Yattı lan.
Biz öyle algılıyoruz. <laughs>
Uyuyamıyorum.
Uyudu reis.
Kalk sabah oldu kalk.
Yasin gel buraya gel. Gel sana göstereyim.
Ya dur be.
Tamam ya. <laughs>
Burada oksijen dolduruyoruz kendimize.
Tamam.
Aa, niye koyamıyorum?
E bu o sıfırı düzelttin mi lan? Yüzde, yüzde bir olmuş.
Oğlum şu şey buraya takıldı lan.
Oo.
Şimdi söyle ne istiyorsun Mehmet?
Dur.
Ha? Ha gel.
Ne istiyorsun?
Tıkla şuna. Oğlum adam bir de bıçak atıyor. Ekipman talebi de. Atölye çalışmasına gel.
Bağlantı, ateş, e, geldim.
Bak burada egzotik satarak buradan kıyafet ve şeyler alacağız. Bak burada zırh var, zırh çantası var. Bak görüyor musun?
Ne satmam lazımmış?
Önce egzotik bulmamız lazım. İşte o düşüreceğimiz hayvanlardan egzotik bulacağız. Buralardan istediğin işte şeyleri alabileceksin. Bak üstünde fiyatları
Egzotik
Kardeş ne istiyorsun ben?
yazıyor.
satacağım.
Kardeş ne istiyorsun?
Özellikleri yazıyor.
Ben size bir tane iki tane kıyafet göndereyim.
Tamam. Egzotikim yokmuş.
Bak geliyor, yukarıdan geliyor bak.
Ne geliyor?
Yasin şunlardan bir tanesini giy. Mehmet sen de bir tanesini al, alabiliyor musun? Bakayım bakayım.
Ha, nerede?
Bunun içinde. Bak bunu da
Ne oldu şimdi? Bunu aldım, ne oldu?
şimdi bak envantere, envantere gel.
Onu şeye tak.
Kıyafetin gibi bak, kıyafet gibi bir yer var. Oraya tak.
Hmm, şu da varmış la.
Bak su yeri açıldı, gördün mü?
Yo, hiçbir bok açılmadı amına.
Oğlum suyun yanında bu kare açıldı, kare. Oraya şişeni koyacaksın. Kendi kendine de olacak.
Bunda yardımcı yokmuş la.
Ay Ayıktın mı?
Tamam oldu.
Şimdi şişeni de koyacaksın oraya, kendi kendine suyu dolacak. Senin daha suyu gerek yok.
Tamam, bir tane daha var bende bu egzotik şeyinden, vereyim mi?
Nasıl?
Al, attım yere bir tane.
Al attım.
Ne, ne attın lan?
Ne yaptı lan? Lan kendi şeyini atmış ya.
Ha.
O içine de gönder yukarı.
Dur ben de koyayım. Ha yolladım ben de.
Kaçın yanından.
He.
Yasin kaçın.
Oğlum evi yok etmeye la o.
Yok yok o kadar yakın düşmedi.
Aa altına gireyim.
Oğlum evin içinden etti. Evin duvarlarını yıktı.
E, burada var. Bir şey var.
Biraz evet hissetmişiz gibi sanki. Dur oğlum dur.
İneklerimize yazık değil mi?
Dur oğlum yapma oğlum.
Oğlum bunun kafası niye burada? Ebu. <laughs>
Kafasına bir tane vurayım da. Bunlar Yasin'i görünce bir şey oluyor bu hayvanlara ya.
Yasin ne yapıyorsun oğlum içeride? <laughs> Doğru söyle. <laughs> Yoksa düşündüğüm şey mi?
Tabii ki de evet.
<laughs> İki tane. Bak hele ya.
Bak, evin buraları yıkılmış yapmamışsın şerefsiz.
Oraları unutmuş olabiliriz.
Ben uyuyorum, yarına görüşürüz. Ah.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler. <laughs>
Yayını kapatın artık.
Hele yayını da kapatak. O zaman biz de mi yatak? Ebu.
Yatın artık.
Biz de çıkak mı kardeş?
Bize çıkar. Sonra devam ederiz.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Gidin gidin yatın hadi.
Tamamdır.
Yasin nerede? Çıkmış lan.
Çıkmış çıkmış. <laughs> Haydi iyi geceler. Ebu çıkıyor.
Ağaç kesmiyor.
Buradayım da hadi hayırlı geceler.
Oğlum bak masa üstünden çıkarsan gider.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Tamam. Mehmet bak kaydetmiş mi?
Onu nasıl yıkacağım?
E S C'ye bas. iki dakika önce tamam kaybede, kapatabilirsin. Aa F P S de yazıyor lan burada.
Hadi hayırlı geceler olsun herkese.
Benim F P S'im çok düşmüş abi.
Hayırlı geceler. Kanka o zaman direkt masa üstüne çık deyince kaydetmiş oluyorsun zaten değil mi?
elli F P S mi? Aynen.
Tamam masa üstüne çık diyorum.